Bursa Haber ekranlarından herkese günaydınlar. Bugün 19 Temmuz günlerden çarşamba. Gündemin önemli başlıklarıyla sizlerle beraberiz ve haber turumuza başlıyoruz. Bursa Haber gazetemizin manşetine bakacak olursak, Bursa'ya yeni spor tesisi başlıklı haber bizi karşılıyor. Spor kenti Bursa hedefiyle yatırımlarını hız kesmeden sürdüren Bursa Büyükşehir Belediyesi, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın da desteğiyle Uludağ Üniversitesi Görüklü Kampüsü'ne ayrıcalıklı bir spor merkezi kazandırıyor. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, gençlerin kaliteli zaman geçirebilecekleri alanlar oluşturmak için ellerinden geleni yaptıklarını söyledi. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın da destekleriyle Bursa'ya hem yeni tesisler kazandırdıklarını hem de mevcut tesisleri yenilediklerini dile getiren Başkan Aktaş, öncelikle bakanlığımıza çok teşekkür ediyorum çünkü bakanlıktan müthiş destekler alıyoruz dedi. Hemen altındaki haberimize geçelim. Körfez turu sürüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yoğun diplomasi trafiği devam ediyor. Erdoğan yurtdışı ziyaretlerine Suudi Arabistan'la başladı. Cumhurbaşkanı bugün de Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret ederek mevkidaşıyla bir araya gelecek. Sıradaki haberimiz ise Euro ve dolarda rekor. Perşembe günü açıklanacak Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz kararı beklenirken Euro ve dolar kurlarında tarihi zirveler görülüyor. Dolar 26.75 ile Euro ise 30.22 ile tarihi zirvesini gördü. Ve fahiş fiyata ceza yağdı. Ticaret Bakanlığı Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu tarafından 2023 yılının ilk 6 ayında 369 firmaya toplam 152 milyon 820 bin 477 lira idari para cezası uyguladığını açıkladı. Geçelim bir diğer haberimize. Yabancı mahalleler denetlendi. Bursa'da Emniyet Müdürlüğü koordinesinde yabancı uyruklu kişilerin yoğun bulunduğu bölgede sıkı denetim gerçekleştirildi. Bursa polisi, zabıta, gıda ve maliye memurları ile birlikte girdikleri dükkanları da inceledi. Bir diğer haberimizin başlığı ise Bursa'dan dikkat çeken çağrı. Gayrimenkul uzmanı Özkan Aydemir, KDV ve ÖTV'de yaşanan değişimin konut fiyatlarını yukarı doğru etkileyeceğini söyledi. Aydemir, konut fiyatlarında düşüş için Bursa'da bekleyen alanlar imara açılmalı dedi.
Ve 3 katlı binayı çöp eve çevirdi. Bursa'da yaşayan İsmet D'nin çöp eve çevirdiği 3 katlı binanın her katından kamyon kamyon atık malzeme çıktı. Mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine gelen temizlik görevlileri 3 katlı binanın yaklaşık 3 günde boşaltılabileceğini ifade etti. Tahıl koridoru için Türkiye devrede. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ile görüştü. Fidan ile Lavrov'un görüşmesinde İstanbul Tahıl Anlaşması çerçevesindeki son gelişmeler ve orman yangınlarında kullanılmak üzere yangın uçağı temin edilmesi hususu ele alındı. Ve Belçika'dan Bursa'ya bisikletle geldiler. Belçika'nın Temse kentinden bisikletleriyle yola çıkan iki gurbetçi 14 gün sonra Bursa'ya ulaştı. 2500 kilometre yolu pedallayarak gelen gurbetçiler baba ocağında aileleriyle kucaklaştı. Sürmanşete bakalım. Üniversite tercih maratonu başlıyor. ÖSYM YKS sonuçlarının 20 Temmuz'da açıklanacağını duyururken, Büyükşehir Belediyesi 19 noktaya kurulacak tercih çadırlarında gençlere ücretsiz danışmanlık desteği verecek. Gazete Meydan'a bakalım. Manşetimizde Körfez'de yeni işbirlikleri başlıklı haber yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez turu sürüyor. Türkiye ve Suudi Arabistan arasında yatırım, savunma sanayi, enerji, savunma ve iletişim alanında anlaşmalara yeni işbirliklerine imza atıldı. Özellikle ekonomi alanında yeni işbirlikleri için Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni kapsayan tura çıkan Cumhurbaşkanı Erdoğan, heyetler arası görüşmeler ve anlaşmalar sonrası Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'a ilk yerli otomobil TOGG'u hediye etti. Ve tır parkı hizmeti açıldı başlıklı haber var şimdi. İnegöl Belediyesi Organize Sanayi Bölgesi'nde belediyeye ait arazi ve civarında yaptığı kamulaştırmalarda 8 dönümlük alan üzerinde 60 araçlık tır parkını hizmete açtı. Bursa'da bunaltıcı sıcak devam edecek. Bursa'da ısı 36 derece seviyelerine kadar yükselirken yüksek sıcaklık bunaltmaya devam ediyor. Meteorolojinin hava tahmin raporlarına göre Bursa'da bunaltıcı sıcaklar hafta sonuna kadar sürecek. Hemen altındaki habere bakacak olursak açık havada yıldız geçidi mest etti. Türkiye'nin en uzun soluklu etkinliği olan 61. Uluslararası Bursa Festivali konserleri devam ediyor. Türk müziğinin efsane isimleri Arif Susam, Cengiz Kurtoğlu ve Ümit Besen Bursalılara nostalji gecesi yaşattı. Ve sultanlardan çılgın gelir. FIVB Voleybol Milletler Ligi'nde şampiyon olan Filenin Sultanları kazandığı başarılarla önemli gelir de sağladı. A Milli Kadın Voleybol takımı turnuvada 12 galibiyet ve şampiyonluk primiyle toplam 1.127.500 dolarlık gelirle turnuvayı tamamladı. Buradan kendilerini tebrik ediyoruz ve Yeni Dönem gazetesine geçiyoruz. Manşetimizde güneşten kazanacak başlıklı haber yer alıyor.
Yenilenebilir enerjide de bir atılım yapılan Gürsu Belediyesi yakında açılacak güneş elektrik santrali ile hem enerji ihtiyacını karşılayacak hem de yılda 3,5 milyon liraya varan gelir elde edecek. 2022 yılında 8 milyon 248 bin TL yatırım maliyetiyle yapımına başlanan Gürsu Ericek Güneş Enerji Santrali çok yakında hizmete geçecek. Belediye sistemi saatlik 607 kW enerji veren, ayda ise 75 bin kW elektrik üreten santral sayesinde yılda 3,5 milyon liralık bir gelir elde etmiş olacak. Ve Kayaş'ta patlama. Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı Makine ve Kimya Endüstrisi AŞ'nin Kayaş'taki kapsül fabrikasında patlama meydana geldi. Olayda can kaybı olmazken 4 işçi yaralandı. Ankara Valisi Vasip Şahin, yaralı işçilerin tedavi altına alındığını, bilinçlerinin açık olduğunu belirtti. Ve 40 bin yıla kadar hapsi istendi. Kripto para borsası Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'in yargılandığı dolandırıcılık davasında savcılık, sanığın 12.142 yıldan 40.462 yıla kadar hapsini istedi. Özer ile suç ortaklarının en baştan itibaren dolandırıcılık kastıyla hareket ettikleri ifade edilen mütalada, müşterilerine gerçekte var olmayan, sistemde kaydı oluşturulan varlıkları satmış gibi gösterdikleri vurgulandı. Kurşunlu'ya ise mavi bayrak. Türkiye'nin en uzun plajına sahip Karacabey'in Kurşunlu Halk Plajı'na kazandırılan mavi bayrak ilçede büyük bir mutluluk yaşattı. Su kalitesinden can güvenliğine, engelli erişim imkanlarından soyunma kabinlerine kadar 33 kriterin yerine getirilmesiyle almaya hak kazanılan mavi bayrak törenle göklere çekildi. Bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.